Arkadaşlar merhabalar. 10. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi 2. dönem 2. yazılı örnek çalışma sorularıyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu sorular sizler için özgün bir şekilde hazırladık. Ayrıca arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bildirimler açmayı unutmayalım. Yorumlarınızı da sınav sonrası videonun altına bekliyorum arkadaşlar. Hemen birinci soruya bakalım. İslam'a göre ibadetlerin insan ahlakına katkıları nelerdir? Açıklayınız. Şimdi arkadaşlar bizim toplam 5 ünitemiz var. Biz size yazılı sorularında genelde 4 ve 5. üniteden sorular hazırladık ağırlıklı olarak. Bu 4. ünitemiz ahlak ünitesi. Şimdi arkadaşlar İslam'a göre ibadetler kalbi kötülüklerden temizleyerek insanın şahsiyetli olmasına yardımcı olur. Mesela birinci cümle, bu güzel bir cümle, bunu yazalım. Kalbi kötülüklerden temizleyerek insanın şahsiyetli olmasına yardımcı olur. <clears throat> İnsanın kendisine olan güvenini arttırır, metanet ve cesaretini güçlendirir, ayrıca karakterini sağlamlaştırır. Bir cümle daha yazsak olur. İnsanın kendine olan güvenini, metanet ve cesaretini ne yapar arkadaşlar? Güçlendirir. Bu şekilde iki cümle yazmanız yeterli olacaktır. Hemen ikinci soruya geçelim. Yine ahlak ünitemizden. Bu hadiste İslam ahlakının yerdiği davranışlardan hangisi anlatılmaktadır? Arkadaşlar insanların gizli hallerini araştırırsan ya aralarına fesat sokmuş olursun ya da aralarında neresi fesat çıkmasına neden olmuş olursun. Şimdi İslam ahlakının yerdiği davranışlar vardı. Yani hoş karşılamadığı, olumsuz davranışlar. Burada arkadaşlar mahremiyet ihlali anlatılmaktadır. Bunu açıklayacağız yalnız. Sadece bir cümle değil. Mahremiyet ihlali. Diğer adıyla diyeceksiniz ki tecessüs. Bu şekilde yazmanız gerekiyor. Arkadaşlar bu kavram nedir? İnsanların gizli hallerini Nedir? Ayıp ve kusurlarını araştırmaktır. Sadece bu kadar mı? Hayır arkadaşlar. Bir cümle daha yazalım. Gizli kalması gerekenleri arkadaşlar diyeceksiniz ki gizli kalması gerekenleri kötü maksatla araştırmak nedir? Doğru değildir. Bir iş değildir. Bu şekilde yazmanız yeterli olacak arkadaşlar. Üçüncü soruya bakalım. Ey iman edenler, zannın çoğundan sakının. <clears throat> Çünkü zannın çoğu günahtır. Gizlilikleri araştırmayın, birbirinizin gıybetini yapmayın. Herhangi biriniz ölmüş kardeşinizin etini yemekten hoşlanır mı? Hucurat Suresi 11 ve 12. ayetler. Arkadaşlar bu ayetlerde İslam ahlakında yerilen davranışlardan bakın. En başta zan. Şimdi zan ikiye ayırıyoruz. Bakın ek bilgi. Bir suizan var, bir de hüsnü zan var. Ya burada kastedilen suizan, yani bir kimse hakkında kötü düşünmek demektir. Ön yargılı düşünmek. Daha sonra arkadaşlar gizlilikleri araştırmayın dediği için burada ne var? Tecessüs var diyeceksiniz. Güzel bir soru. Ve arkadaşlar ne diyor? Gıybetini yapmayın. Gıybet de burada arkadaşlar İslam ahlakında olumsuz, yani yerilen davranışlardan bahsedilmektedir. Bu üç tanesini yazacaksınız. Dördüncü soruya bakalım. İşte vurgulanmak istenen düşünce nedir? Tutumlu olan insan yoksul duruma düşmez ve sıkıntı çekmez. Arkadaşlar bu hadiste ne vurgulanıyor? Tutumlu insan malının değerini bilir diyeceksiniz. Tutumlu insan malının değerini bilir. Ondan sonra israftan kaçınır. Tutumlu insan kaçınır ve yokluk çekmez. Çünkü burada yani malını har vurup harman savurmak deyimi var ya hani Türkçe'de. Malında savurganlık yapmayan insan, yani tutumlu olan insan başkasına el açmaz, yoksul ve fakir duruma düşmez. Herhangi bir sıkıntı yaşamaz anlamında böyle bir cümleyle açıklamanızı istiyoruz arkadaşlar.
Anlaşıldığını düşünerek hemen örnek soruların diğerlerine devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın bundan sonraki sorularımız arkadaşlar nereden 5. ünite ağırlıklı İslam düşüncesinde yorumlar sorusu arkadaşlar. Çok önemli. Türkiye geneli bizi izleyen arkadaşlarımız, öğretmenlerinizin soru sorma ihtimali yüksek konu ve kavramları sizler için soru olarak seçtim. Ha, birebir aynısı çıkacak diye bir kural yok arkadaşlar. Benzeri de çıkabilir, aynısı da çıkabilir ama diyorum ki gerçekten bu soruları muhakkak görmeniz gerekiyor. Hemen İslam düşüncesinde ortaya çıkan yorum farklarının ortaya çıkış sebepleri nelerdir? Sıralayınız. Arkadaşlar diyeceksiniz ki dini metinlerden kaynaklı sebepler. Kaynaklı sebepler. Hani öğretmenleriniz şunu da sorabilir arkadaşlar. Biz burada sıralayınız dedik. Bir tanesini açıklayınız diye de sorabiliriz. Yani siz gene bu yazdığımız şeylerin açıklamalarını muhakkak kitabınızdan ve notlarınızdan bakın arkadaşlar. İnsan unsuru ya da insan yapısından kaynaklı diyoruz. Kaynaklı sebepler. Yani buraya insan unsuru da deseniz kabul ederiz. Kültürel ortam ya da kültürel sebepler diyebilirsiniz. Aynı anlam. Başka ne vardı? Siyasi diyebilirsiniz. Sebepler arkadaşlar. Coğrafi sebepler ya da coğrafi ortam. Yani sosyal sebepler de denmiş. Kültürel ve sosyal aynı anlama geliyor hemen hemen. Onun için bu şekilde yazmanız yeterlidir arkadaşlar. Tabi buraya sosyal sebepler de ekleyebilirsiniz. Yani şey olmasın. Aynı anlama taşıyor olsa da kitabımıza sosyal sebepleri de ayrı başlık olarak ele almış. Dedim ki bunların açıklamalarına ama muhakkak bakın arkadaşlar. Yani dini metinlerden kaynaklı sebepler nelerdir? İlk dönem alimleri işte bazı Kur'an'daki bazı ayetlerin anlamı üzerinde demişler ki bu ayetlerin hiçbir şekilde yorumlanmasına gerek yok. Daha sonra gelen alimler bu ayetler yorumlanabilir demiş. İşte insan yapısı insanın doğasından kaynaklı, karakterinden, yaşından, cinsiyetinden ve davranışlarından kaynaklı sebepler. Bunlara bakarsınız arkadaşlar. Kültürel, siyasi sebepler, coğrafi, bunların açıklamalarına muhakkak bakalım kitabınızdan. Diğer soruya geçelim. İslam düşüncesinde itikadi ve siyasi yorumlar hangileridir? Ehl-i sünnet kavramını açıklayınız.
Arkadaşlar siyasi ve itikadi ve siyasi yorumlar dediğimiz bir ehl-i sünnet diyeceksiniz. Daha sonra maturidilik ve eşarilik diyoruz arkadaşlar. İkinci sebep, ikinci yorum da arkadaşlar Şia dedik. Şia da kitabımızda iki kolda incelenmiş. İmamiye ve Zeydiye. Şimdi bunlardan ehli sünneti açıklayacağız arkadaşlar. Ehli sünnet nedir? Hemen kısaca bakalım. İslam'ın itikat esaslarında ve ibadetlerinde diyeceksiniz. İtikat esaslarında ve arkadaşlar ibadetlerinde Kur'an'a biraz kısaltalım. Kur'an'a, Hazreti Peygamber'in sünnetine. Bakın tanımda bir tane eksik olduğu zaman olmaz arkadaşlar. Çünkü önemli bir kavram sünnetine ve sahabenin yoluna uymayı kendisine ilke edinen ya da uymayı ilke edinen diyelim. Edinen, aşırılıktan uzak, çok güzel bir tanım. Uzak, Müslümanları ifade eder ya da Müslümanları temsil eder de diyebilirsiniz. Aynı şey, fark etmez. Buna arkadaşlar ne diyoruz? Ehl-i sünnet kavramını böylelikle açıklamış olduk. Ve örnek sorularda son sorumuz arkadaşlar yine dini yorumlarla ilgili yer alan kavramları açıklayınız. Arkadaşlar mezhep. Şimdi bakın bunları şöyle birer cümleyle açıklayacağız. İslam dininin arkadaşlar biraz kısaltalım. İslam dininin hükümlerini tespit etmede, yetkin bir alimin ne diyelim, kendine has metotlarla, kitapta biraz daha uzun tanım var. Ben biraz kısalttım. Kendine has metotlarla ortaya koyduğu görüşlerin tamamı. Koyduğu görüşlerin tamamı diyebilirsiniz arkadaşlar. Tamam. İtikat kelimesine bakalım arkadaşlar. İtikat, Hz. Peygamber'in tebliğ ettiği hükümlerin tamamına diyeceksiniz ki Hz. Peygamber'in tebliğ ettiği. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Türkiye geneli izleyen arkadaşlarımız da bu kavramlar yazılıda çıkma ihtimali yüksek. Hükümlerin tamamının Allah'tan geldiğine kesin olarak iman etmektir. Biraz kısalttım arkadaşlar. Güzel bir tanım oldu yine. Kesin olarak iman etmektir. Yani aslında itikat inanç demek arkadaşlar. İnanç, inanç esasları da olarak anlama gelir. Ama bu şekilde bir tanım yapmanız gerekiyor. Fırka çok önemli bir arkadaşlar bu ünitede kavram olarak. İslam düşünce tarihinde diyelim ya da İslam düşüncesinde, biraz kısaltayım. İslam düşüncesinde itikadi konularda özellikle bu çok önemli arkadaşlar. Bunu yazmayı unuttuğunuz zaman soru eksik olur. Aman dikkat. Yani bu zaman yarım puan alırsınız. İtikadi konularda bu çok önemli çünkü konularda kendilerine özgü görüş ve düşüncelere sahip ekollere denir arkadaşlar. Tamam. Ve son kavramımız fıkıh arkadaşlar. Arkadaşlar burada diyorsunuz ki İslam dininin uygulamaya yönelik dininin, bu da önemli bir kavram. Arkadaşlar bir 10 dakikanızı ayırıp bunları öğreneceksiniz. Yani ezberlemek çok zor değil, işin doğrusu. Yönelik. Parantez içinde diyeceksiniz ki ibadet, aile, toplum hayatı, devlet yönetimi, nokta nokta diyelim. Tamam mı? Çok uzatmayalım. Yani aslına bakarsan işte cezalar gider, ticaret girer, miras girer, borçlar, evlenme, boşanma, ondan sonra arkadaşlar alışveriş. Yani bunlar kısacası aslında neye giriyor? Toplum hayatına giriyor dediğimiz için oraları ben kırptım yani. Hepsini yazmadım. O zaman devlet yönetimi gibi devlet yönetimi ilgili yönetimi ile ilgili hükümlerini diyelim arkadaşlar. Kur'an ve sünnete uygun delilleriyle, bak bu da önemli. Bunu yazmazsanız da eksik puan alabilirsiniz. Delilleriyle ortaya koyan Biraz kısalttım arkadaşlar. İlimdir. Yoksa kitapta daha uzun tanım var. Ve böylelikle yazılı çalışma sorularını bitirdik arkadaşlar. Şimdiden herkese başarılar. Kanalımızı ve arkadaşlar diğer içeriklerimizi arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Hepinize yürek dolusu sevgiler ve selamlar yolluyorum.